Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sekizinci ayın on iki bin yirmi üç tarihinde gelecek yenilikler ve gördüğünüz gibi yeni karakterimizi tanıtıyor olacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hemen videoya geçelim o zaman. Evet, karakterimize geçmeden önce ilk öncelikle neler geldiğini görelim karakterimize. Karakterimiz de şu şekilde geliyor olacak, yani temel skin'i bu olacak bu şekilde. Bu temel skin'i dışında bu skinimiz mevcut. Bunu büyük ihtimal etkinlik veya bir sandık veya herhangi bir yerden alabiliyor olacağız büyük ihtimal. Bunu da altınla alabiliyor olacağız. Bu da paket halinde geliyor olacak. Bu paketin içerisinde büyük ihtimal şu kargı dediğimiz skin olacak. Kargıya ait skin. Yani bu şekilde bir şey geliyor olacak. Artı saçı ve kargı vesaire gibi şeyler olacaktır. Bilginiz olsun. Tabii ki bunda ekstra olarak da şöyle bir oyuncağı geliyor olacak yanında aslan. Bunun dışında da küçük e, derece ve rank kastığınız süre zarfında girdiğiniz zaman sıralamaya, işte bölgenizde girdiğiniz zaman ve ilçenizde girdiğiniz zaman ki gelecek bebekler bunlar olacaktır. Bilginiz olsun. Şimdi hemen yeni karakterimize ait olan F ve V skill'lerini hemen gösterelim. Ondan sonra yeni gelecek içeriklere hemen geçelim. Evet, ilk F skill'imiz arkadaşlar Tessa'nın yanındaki bütün düşmanları e, havaya savuruyor ve üç saniyeliğine tilki ateşi kazanıyor. Bu tilki ateşi de eğer yani siz bunu kullandınız ve o alandan etkilenmeyen rakipler size saldırmaya başladı ve bu üç saniye boyunca eğer sizlere birisi saldırırsa bu ateş patlıyor ve yanındaki düşmanları geriye savuruyor arkadaşlar. Ve bu F skill, yani ilk F skill'imiz e, saldırı altında kullanılabiliyor. Bilginiz olsun. Bu şekildeydi F skill'imiz. Hemen evet F skill'ini kullanmaya başlayalım arkadaşlar. İlk düşman yanımızdayken şu şekilde vurduğumuz zaman havaya savuruyor ve bize tilki ateşi veriyor gördüğünüz gibi. Eğer tilki ateşi dediğimiz gibi bir şey yaptık, vurduk düşmana ve olmadı. Şöyle kullandım. Gördüğünüz gibi hop patladı ve gördüğünüz gibi düşman da hasar aldı ve geriye itti. Tabii ki burada düşman size vurduğu için de yine hasar alıyorsunuz. Diğer F skill'ine geçelim hemen. Diğer F skill'imiz de arkadaşlar Tessa tilki kuyruğunu serbest bırakır ve hedeflenen bölgeye yönünde altı saniye süren tilonk, yani kuyruk parlaması bölgesi çağırır. Bu bölge düşmanları az miktarda hasar alarak merkeze doğru çekilir. İlk yani ikinci F skill'imiz de bu şekilde arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim size. Evet, ilk F skill'ini normal bir alanda kullanıyor olacağım. Gördüğünüz gibi şöyle bir alan çağırıyor ve eğer bu alana düşman girerse patlayarak merkeze doğru çekiliyor arkadaşlar. Bir tilki kuyruğu vasıtasıyla. Onun bilgisini vereyim. Hemen düşmanlar üzerinde de gösteriyor olacağım. Evet, düşmanlar üzerinde de göstermeye gerekirse şu şekilde. Genelde bunu şöyle koyduk. Gördüğünüz gibi birbirine vura vura çekti ve birbirini merkeze çekti. Bu merkeze çekmesi durumda, yani bunu anlayacağınız gibi bu üçlü mod ve ikili modlarda süper bir işe yarayabilecek bir F skill arkadaşlar. Ama bunu maalesef saldırı altındayken kullanamıyoruz. Ee, onun bilgisini vermiş olayım. Bu bildiğin takım oyunu için yapılmış bir açıkçası F skill'i. Çünkü düşmanları bir araya topla, mızrak şarjıyla veya nasıl diyeyim kargıyla veya büyük kılıç şarjıyla ortalığı bitir ya da küheylanla tek seferde vur gibi bir şey oluyor. Yani takım arkadaşınıza açıkçası yardım etmiş oluyorsunuz. Hemen V skill'lerine geçelim o halde. Evet. İlk V skill'i arkadaşlar, Tessa'nın düşmanın ruh ruhunu çalan ve onu bir ruh kabına saklayan tilki ruhu hedefleyen yöne doğru çağırıyor. Yani bir kap çağırıyor ve bunu düşmana, yani V skill'ini düşmana vurduğunuz zaman bir kap çağırıyor ve onu vurduğunuz yöne doğru koyuyor. Düşmanın belli bir mesafesinde ve altı saniye içerisinde ruh kabıyla etkileşime girmeyen ve ruhunu geri almayan düşmanlar için üç saniyeyle büyü etkisi altına girmiş oluyor. Ve bu sadece yüzde elli öfke e, harcamanıza neden oluyor. Geri kalan yüzde elli sizde kalıyor. Yani iki kere ulti kullanmış olabiliyorsunuz. Büyü etkisinde altında olan düşmanlar hareket edemez ve saldıramaz ve yavaş yavaş ruh kabına doğru çekilir. Belli bir miktarda hasar alır, alırlarsa sona erer. Halihazırda uygulanan düşmanlar ve ruh kabı ile etkileşime girmeyene kadar ve durumu sona erdikten sonra dört saniye boyunca buna karşı bağışıklık kazanacaklar. Yani ultinizi kullandınız ve belli bir süre ruh kabına doğru çekildi. Düşman yani herhangi bir etkileşime de girmedi. E şeyine de basamadı bu üç saniye içerisinde. Yani pardon altı saniye içerisinde giremedi etkileşimine ve direkt ruh kabına üç saniye boyunca dediğim gibi çekilmeye başlıyor. Bu süre zarfında herhangi bir saldırı vesaire kullanamıyor. Yani bunun dediğim gibi bir bar verilecek. Yani can kısmında görüyor olacaksınız. Morumsu bir can barı oluyor ve bu süre zarfında o kadar hasar alırsa düşman o etkiden çıkmış oluyor ve direkt ruh kabına doğru yönelmeyi bırakıyor ve saldırı hale, yani kendini savunma haline gelebiliyor ya da sizlere karşı saldırabiliyor. Bilginiz olsun. Bu kullandıktan sonra ultiyi de dört saniye boyunca yine bu yüzde elli, yani iki defa kullanabiliyorsunuz ya ultiyi. Bu sefer herhangi bir etki kullanamayacaksınız. Yani herhangi bir etkisi olmayacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bunu düşmana kullandınız. dört saniye daha beklemeniz lazım ki ikinci V'yi kullanabilmeniz için. Bu da ilk V'mizde. Hemen göstereyim ben onu da size. İlk V'yi şu şekilde göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi yüzde yetmişimiz vardı. yüzde yirmi yedisi bizde kaldı. Yani yüzde elli kullandı ve şöyle bir etkisi var. Gördüğünüz gibi mor bir can oldu. Eğer bu şekilde bir şey verirsek bu etkinin altından çıkıyorlar arkadaşlar. Bu etki altına giren şeyleri de kullanmış oluyorsunuz. Ya da şöyle kullandınız.
Good for you too.
Gördünüz. Hasara girdi ve mor can oldu ve hasara giremeden şey yaptı. Bunu şu şekilde de yine göstereyim ben sizlere. İlk V'yi kullandım. Gördüğünüz gibi çekildi. Düşman V'ye basamadı. Bir daha kullandığım zaman şöyle ufak bir hasar veriyoruz ve herhangi bir etkiye sahip olmuyor. Bu ilk V skill'iydi. Hemen ikinci V skill'ine geçelim. İkinci V skill'i de düşmanların ruhunu yine aynı şekilde çalıyor ve bir kaba saklıyor. Bu kaba etkileşime girmeyen, yani altı saniye boyunca etkileşime girmeyen düşmanlar hasar alıyor. Yine yüzde elli maliyeti var. Tessa'nın hedef hasar aldıkça büyü miktarının, yani büyük miktarda sağlığını yeniliyor. Her ultide olduğu gibi neredeyse her karakterde var bu olay e, ultilerde. Ve zaten büyülü etki Etkilenmiş düşmanlar ruh kabı ile etkileşime girene kadar büyülü hasar verdikten sonra dört saniye boyunca bağışıklık yine kazanmış oluyor. Yani ultinizi kullandınız. Bir daha ikinci ultiyi kullandığınız zaman yine dört saniye boyunca bağışıklığınız olacağı için o ultiden etkilenmeyecekler arkadaşlar. O yüzden dört saniyeyi beklemeniz gerekir bu ikinci V skillini kullanabilmeniz için. Onu da hemen gösterelim ben size V skillini. Ee, bu V skill'leri alan şeklinde, tabii ki düşmanların e, içerisinden geçen tilki hangi düşmana vurursa ona göre bir şey veriyor. Bunu genelde eğer tavsiyem bu ultiyi kullanacaksanız F skill'ini kullanın ve ondan sonra V skill'ini kullanın arkadaşlar. Bu bir araya getirip ondan sonra V skill'ini de kullanabilirsiniz. Ee, şu şekilde kullanayım.
I hope this is good for you too.
Gördüğünüz gibi yakında olduğu için pembe bir şeyimiz var. Patladı ve can verdi bizlere. dört saniye boyunca yine bekledim diyelim. Şöyle hop. Bir daha kullandım.
I hope this is good for you too.
Gördüğünüz gibi. Ve yine benim şeyimiz var. Bu arada şuradaki yeşil şeyi de dikkat etmişsinizdir. Bu da artık e, sizi Infinity kombosunu alan, yani sürekli bir şekilde hasar veren düşmanlar için eğer sizlere sürekli hasar veriyorsa Space tuşuna bir kere basıyorsunuz ve kaçınma hareketi sergiliyor olacak. Eğer düşman sizlere Infinity'ye almıyorsa, yani sürekli bir hasar vermiyorsa, yani sonsuz hasar vermiyorsa bundan o belli bir şekilde bar doluyor ve belli bir süreden sonra kayboluyor arkadaşlar. Onun kaybolma süresi de çok kısa. Yani bilginiz olsun. Bu konuda yani Infinity yapacaksanız benden size tavsiye <laughs> arada arada bir hasar verebilirsiniz. Tabii ki bunu yine Infinity tam olarak yani gösterebilmem için artık onu ekiple gösterebileceğim. Çünkü bot modunda belli bir süreden sonra kayboluyor. Yani bot vurmamaya başlıyor. Bunu kullanarak şey yapabiliyorsunuz. Eğer bot size, yani bota vurdunuz, bot sizden kaçtı. Siz kanca atarak daha fazla hasar vurabiliyorsunuz. Kaçınmasını engelleyerek. Bu gibi şeyler var yeni eklenecek oyuna. Onu da bilgisini vermiş olayım. İkinci V skillimiz de bu şekildeydi. Can doldurma vesaire kontrol altına alma bir e, skillimiz mevcut. Bunun dışında da dediğim gibi yeni karakterimiz bu. E, sadece şu anda iki F iki V skillimiz mevcuttur. Bunun dışında üçüncü V skill'i ve F skill'i belli bir aralıktan sonra her e, yeni gelen karakterde olduğu gibi belli bir süreden sonra geliyor olacak. Ve bu geldiği zaman da bu karakteri tanıtıyor oluruz sizlere. Bundan sonraki işte şeylerle ilgili yeni gelen şeylere hemen bilgisini vereyim ben sizlere. Oraya geçelim. Evet arkadaşlar, oyunda ilk lobi kısmında değişenleri gösterelim sizlere. İlk değişen şeyler de bu gördüğümüz uçurtma dediğimiz şeyler değişmiş. İki yerde bulunuyor. Bir şu adanın orada, bir de şurada gördüğünüz gibi platformda bulunuyor ve burada sizi lobiyi gezdirmeye başlıyor. Bunlardan E'ye basarak binebiliyorsunuz üzerine ve E'ye basarak yine çıkabiliyorsunuz. Bastığınız yerde direkt yere düşebiliyorsunuz. Onun bilgisini vereyim şu şekilde. Hop, nerede inmek istiyorsanız orada inebilirsiniz. Bu ilk yeniliklerimizden bir tanesiydi. İkinci yenilik ise lobide şu gördüğünüz toplar oldu. Artık toplar bu şekilde parlıyor etrafında ve bildiğiniz metal bir e, görünüme sergilenmiş. Ayrıyetten yine aynı şekilde şöyle gördüğünüz gibi minik minik robotlar koymuşlar. Buraya da Bir hologram mevcut olacak arkadaşlar. Burada da B ikiye ait hologram olacak. Biliyorsunuz Near ile anlaşma yapılmış bir şekilde ve oradaki kostümler geliyor olacak. Bu kostümleri de sizlere hemen gösterelim. Bu kostümlerle ilgili şunu söyleyeyim sizlere. Gördüğünüz gibi e, gelen işte sizlere Justina var, Tessa var, Viper var, Wuchen kostümü var ve Yueshan kostümü var. Ayrıyetten bir arka plan görseli ve altı tane de kılıç, yani yakın dövüş silahı ait e, mevcut şeylerimiz mevcut olacaktır. Bunlarla ilgili bu şekildeyken onun dışında da etkinliğimiz mevcut olacak. Bu etkinlikte de sizlere oyun içerisindeki etkinlikte uzun kılıç, başımıza takılan böyle garip aksesuarlarımız var, böyle kafa. Onlardan bir tanesini veriyor olacak. Bunu zaten görüyorsunuz şu anda. Ayrıyetten yine bir arka plan görseli ve bir tane avatar veriyor. Ayrıyetten mini game'imiz olacak. Bu mini game'de yine avatar, ayrıyetten bir tane sandık ve karakter parası ve sizlere sezona ait e, mitik parası veriyor olacaktır. Onun dışında mağazamıza gelecek dört tane karakterimiz var. Dediğim gibi Viper, Wuchen, Justina Go ve Tessa, bunlar mağazadan para ile alınıyor olacak. E, bir de İpek mağazasına gelen Yueshan var. Yueshan e, İpek mağazasından alınıyor olacak ve toplamda beş adet, yani e, dediğim gibi mini game'den bir tane uzun kılıç alıyorsunuz ve diğer e, kılıçlar da vesaire yakın dövüş silahları da e, Green Sword yani büyük kılıç, katana, spear, e, dual blade ve küheylan sizlere mağazada para ile satılıyor olacak, bilginiz olsun. Bu şekildeydi. Görselleri dediğim gibi şu anda görüyorsunuz. Ayrıyetten yine dediğim gibi Naraka ile Nier alakalı şeylerimiz mevcut olacaktır. Onun bilgisini vermiş olayım. Yine bu şekildeydi. Dediğim gibi e, yeni gelen içeriklerde haritada uzun yaşam köyüne ait bir bölgede ufak bir değişiklik var. Bunu zaten e, video kısmında yine görürüz. E, onun bilgisini vermiş olayım. Başka bir şey var mı? Onları da hemen göstereyim ben sizlere. Başka şeyler varsa da. Evet arkadaşlar, parkurla ilgili olan bir kısım değişiklikler de tabii ki mevcut. Yani parkurda değil, ödülleriyle alakalı. Buraya geldiğiniz zaman direkt E tuşuna basıyorsunuz. Burada kazanabileceğiniz şeyleri gösteriyor zaten sizlere. yirmi saniyede bu ödülü kazanıyorsunuz. Sonra elli saniye, yüz yirmi saniye ve üç yüz altmış saniyede kazanabileceğiniz ödüller bunlar. Ayrıca etkinlikten, yani dediğim gibi etkinlik geleceğini belirtmiştim. Etkinliğe ait olan ödüllerden, yani toplamamız gereken şeyler de bunlar, civatalar. Bu civataları toplayıp etkinlikle ilgili bir kısım görevleri tamamlıyor olacağız anladığım kadarıyla. Burada biliyorsunuz daha önceki, yani şu andaki etkinliğimizde ruh kuyusuna ait bir etkinlik vardı. Bunu değiştirip bunu koymuşlar. Yani gözüme çarpan yeniliklerden bir tanesi de bu. Bilginiz olsun. Yenilikler geldikçe bunları toplayıp sizlere paylaşıyor oluyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizlerden ricam kanala abone olmayı unutmayınız. Beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Eğer bir yorumunuz veya bir sorunuz varsa da aşağıdaki yorumlardan sorabilirsiniz. Aşağıdaki açıklama kısmından da benim D C linkim veya yayın e, linkime gelebilirsiniz, Twitch linkime ve oradan da beni takip edip yine oradan soruları soruyor olabilirsiniz. Bir sonraki dediğim gibi videoda görüşmek üzere. Kusura bakmayın, bu aralar çok yoğunum ve video hazırlayamıyorum, biliyorum sizleri videosuz bırakıyorum ama kusura bakmayın. Bu ayın artık üç, dördüncü haftası veya üçüncü haftasında sizlere videoları hızlandırıyor olacağım. Onun bilgisini vermiş olayım. Hadi görüşürüz. Bay bay.